Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Ölüm toprak büyüsü diye bir büyü vardır. Bu çok kötü bir büyüdür. Bunu insanlar dostlarına, düşmanlarına yaptırırlar. Eğer ki böyle bir şey size yapıldığını düşünüyorsanız bunun bozulması için bir işlem hazırlıyorum. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakın ve evinizin etrafına külleri savurun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ama sıkıntıdaysanız bana WhatsApp'tan ulaşın, yardımcı olayım. Allah'a emanet olun.